Bu ilaçlar dışında yine bizim kullandığımız başka atak önleyici tedaviler de var. Bunlardan birisi mesela migren botoksu. Migren botoksu
Gebelerde yapılabiliyor mu?
Gebelerde yapılamıyor. Gebelik öncesi yapılabilir o da.
Biraz bahsedebilir misin?
İşte başın belli bölgelerine küçük dozlarda enjeksiyonlarla yapılan bir tedavi şekli. Trigeminal sinirin ucu duyarsız hale getirilerek migren ataklarının tetiklenmesi engelleniyor. Bu şekilde hasta migren ataklarını yaşamaktan kurtuluyor.
Peki nedir senin gözlemin botoksla ilgili?
Lokal etkisi gayet güzel. Yaklaşık olarak %70 oranında hastalarda atak sıklığında azalma ya da atak şiddetinde azalma gözleniyor.
Oo, çok iyi.
Çok düşük bir oranda da hastalarda, yani %1-2 oranında ağrıların arttığı görülebiliyor.
Çok nadir. İlaç tedavilerinde de herhalde bu tarz yan etkilerle karşılaştığımız oluyordur.
Çok nadir. Evet, evet.
İlaç vermemize rağmen baş ağrısının arttığı bir hasta grubu da vardır sanırım.
Evet, olabiliyor maalesef.
O zaman botoks mutlaka denenmeli.
Yani botoks lokal bir tedavi şekli olduğu için başka sistemik hastalığı olan hastalarda da kullanılabiliyor. Etkisi geçici olduğu için yine bir avantaj, 5-6 ay sonra tamamen geriye dönüyor. Bu şekilde botoks da güzel bir seçenek olabiliyor hastalarımız için.
Olabilir.